Şimdi heyecanlılardır muhtemelen.
Günaydın.
Günaydın abi.
Günaydın. Çantanı ben alırım, sen hiç yorulma.
Saat 5'te bekliyoruz sizi. Bambicim, herhangi bir sebepten daha erken dönmek istersen Şermin Hanımlara söyle, onlar bizi arayacaklar, tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Hadi gel. Görüşmek üzere.
Bence çok mutlu olacaklar.
Senin sayende. Yaptığın çok büyük bir fedakarlıktı.
Teşekkür ederim. O kadar da değil.
Her ne kadar yönteminizi onaylamasam da senin de arkadaşın için çabalaman çok büyük bir şeydi Mavi. Siz çok iyi çocuklarsınız.
Hadi ekmek alınacak hadi. Hayaletin işi var. Gidin ekmek alın. Bir işe yarayın. Hadi. Bu yuva benim Polyanna. Bu yuvanın müdürü de benim.
Olabilir. Ben de onların memurlarıyım. Birazcık övmeye hakkım yok mu yani?
Yok. Onları yönetmek benim işim. Ben böyle yüz versem başıma neler gelecek haberin var mı senin? İnsanı madara eder be bunlar.
Doğru. İyi ki yüz vermiyorsunuz da sizi parmaklarında oynatamıyorlar Mahir Bey. Kafalarına göre ailenin karşısına çıkıp sizi madara etmiyorlar yani. Haklısınız. Bakın, onlara bağırıp çağırıp onları korkutabilirsiniz ama sevgi ve güvenlerini kazanamazsınız.
Çok biliyorsun sen. Çok biliyorum. Ne oldu? Çocuk nerede?
İçeride. Doktor muayene ediyor şimdi.
Aile nerede? Ne yapmışlar çocuğa? Dövmüşler mi? Vurmuşlar mı? Ne yapmışlar?
Ne dövmesi Mahir Bey? Yemek yiyorlarmış, birden bayılmış. Onlar da ne olduğunu anlamamışlar. Aile de perişan haldeydi.
Ya hiç kimse durduk yerde bayılmaz Ayşegül Hanım. Muhakkak bir şey yaptılar ki çocuğu hastanelik ettiler. Ha nerede ne kadar manyak varsa hepsini topladınız başıma Ayşegül Hanım. Siz hiç doktorlara bakmıyor musunuz ya? Bunların ha dişine tırnağına osuna busuna.
Ha doktor bey, kızımız nasıl?
Endişelenecek herhangi bir durum yok. Testleri normal. Fiziksel hiçbir sorun görünmüyor.
E niye bayılmış o zaman?
Psikolojik olduğunu düşünüyoruz. Hafif bir sakinleştirici verdik. Bir müddet dinlensin, sonra götürebilirsiniz. Ama herhangi bir şikayet olursa mutlaka çocuk psikiyatrisine randevu alın.
Tamam, teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Mahir Bey, Mahir Bey ne yapıyorsunuz? En azından uyanmasını bekleseydik.
Ayşegül Hanım yatağında uyanır. Siz eşyalarını toparlayın. Gerekli işlemleri yapın. Arabaya gelin. Biz arabada sizi bekleyeceğiz. Gözlüğü almayı unutmayın.
Hemşire hanım, bir bakar mısınız?
Hastanedeki kimse söylemedi mi? Ya Bambi'ye bir şey olduysa?
Bilmiyorum abi, sormadım ki. Cıkcık çok sinirliydi. Bizi yuvanın önünde indirip gitti. Geldiler.
Bambi! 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 Bambi'nin nesi var?
Sakin.
Ne oldu Bambi'ye? Bambi!
Tamam sakin.
Bambi!
Korkacak bir şey yok kızlar.
Bambi!
Bambi'yi Şermin Hanımlar da fenalaşmış biraz.
Bambi?
Bambi! Yürü!
Geç hadi geçin geçin.
Dodo geç içeri. İçeri geç. Gel Dodo gel. Bambi? Ne oldu? Niye fenalaştı Bambi? Ne yaptılar ona söylesenize.
Dodo gibi mi olmuş? Kötü mü davranmışlar ona?
Hayır onlar hiçbir şey yapmamışlar merak etmeyin. Bambi biraz fazla heyecanlanmış ama şimdi iyi. Biraz uyusun kendine gelecek.
Siz başında bekleyin.
Mahir Bey. Mahir Bey bir sakin olur musunuz lütfen?
Olamam Ayşegül Hanım. Artık olamam. Ya kimi gönderdiysem ayılıp bayılıp geri geldi. Ya biz seçiyoruz aileleri olmuyor. Onlar seçiyor yine olmuyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence sizin seçtiğiniz ailelerin hepsi manyak. Yani çocuklara işkence ediyorlar bayıltana kadar.
Şermin Hanım'la Murat Bey gayet düzgün insanlar. Ailelerin hepsini titizlikle seçtim ben. İşimi düzgün yapmamakla itham edemezsiniz beni.
Yani bunların hepsi şımarıklık öyle mi yani?
Ya yapmayın Allah aşkına Mahir Bey. Kimse şımarıklıktan bayılmaz. Psikoloji bilimine karşı kör olduğunuzu biliyorum ama bu kadar...
Ben size bir şey söyleyeyim mi Ayşegül Hanım? Bütün bunların hepsini siz yaptınız. Bu çocukları bu hale getiren sizsiniz. Ben size söyledim. Bu çocuklara yüz vermeye gelmez dedim. Bak canı bir şey istemeyen ayılıp bayılmaya başladı bile.
Mozi, Mavi'ye neden öyle kötü şeyler söyledin?
Yalan mı söyledim? Sen de anneni unutmaya zorlamadı mı?
Ne bağırışıyorsunuz öyle? Derdiniz ne sizin? Ya siz niye bağırıştınız yukarıda?
Mavi Bambi'yi zorla uyandırıp azarlamaya başladı. O da bizi odadan kovdu.
Mavi?
Bambi annesiyle babasını hatırlamış. Onun için onları bekleyecekmiş. Bisikletçiliğe gitmeyecekmiş.
Neyini bekleyecekmiş? Onun anası babası öldü. Neyini bekleyecekmiş?
Bambi öldüklerine inanmıyor.
Nasıl inanmıyor?
Benim yüzümden. Benim yüzümden hala hayatta olduklarını sanıyor.
Bambi ilk geldiğinde buraya çok üzgündü. Hiçbir şey yemiyordu. Hiçbir şey içmiyordu. Hep ağlıyordu.
Hadi bakalım. Hadi. Ağlasan da sızlasan da onlar geri gelmeyecekler. Hadi sen yemeğini ye. Yemeğini ye ki hastalık çıkarma başıma.
Gelecek.
Ya gelmeyecekler işte. Cennete giden anne babalar geri gelmezler.
Hayır, annemle babam para kazanmaya gittiler. Ev alıp gelecekler.
Gelmeyecekler.
Gelecekler.
Ya gelmeyecekler.
Gelecekler.
Gelmeyecekler.
Gelecekler.
Ya yemezsen yeme o zaman ya. Nasıl olsa yersin. Allah Allah.
Sonra konuşmayı da bıraktı. Su bile içmedi. Ölmesinden korktum. Ve mutlu olsun diye ona inanmış gibi yaptım. Çiçek. Çiçek. Annenle babam para kazanmaya gitmişler ya. Ev alınca döneceklermiş hani. Ama o evi almak çok para biliyor musun? Bu yüzden gelmeleri biraz uzun sürebilir. İşte ailelerimiz bizi buraya bu yüzden bırakıyor. Onları beklerken güzel bir ailemiz olsun diye. Onlar bizim ailemiz olduğunda çok sevinirler. Çünkü bize iyi bakıldığını ve hasta olmadığımızı bilirler.
Onları beklememiz için çok güzel bir aile bulmamız lazım, değil mi?
Evet. Ekmek ister misin? O zaman ilk defa gülümsedi. İlk defa yemek yedi. Bana inanıp aile aramaya başladı. Ve Jülüfi'yi buldu.
Onlara kapılıp ailesini beklemeyi unuttu. Ama öldüklerine hiç inanmadı. Mavi'nin işleri işte.
Mavi. Canım sen o an arkadaşın için en doğru şey yapmışsın. Kendini suçlama. Ama sorunlarımızı çözmeyip onları yok sayarsak büyürler. Şu an Bambi'nin yaşadığı da bu. O yüzden onların öldüğünü kabullenmesi için bir yol bulmalıyız.
Mezarlarına götürsek olmaz mı?
Olmaz.
Niye?
Niye?
Mezarları olmadığı için. Kaza yaptıklarında arabaları denize uçmuş ve annesiyle babasını hiç bulamamışlar.